Herkese merhaba. Bu hafta neredeyiz biliyor musunuz? Çekmeköy'de bulunan Park of İstanbul adı altında geçen böyle doğa harikası bir yerdeyiz. Burada şu an hayvanat bahçesi var. Yemek yerleri var. Ondan sonra işte parkurlar falan var. İnternetten araştırdığıma göre bayağı kapsamlı bir yer. Özellikle çocuklu aileler için çok güzel bir yere benziyor. Şimdi güzelce buraları keşfedeceğim. Bakalım neler var neler yok onları göreceğim. E, hayvanat bahçesine girmeyi planlıyorum. Hayvanat bahçesinin içerisini de gezeceğim. E, Darıca'daki hayvanat bahçesine baktım, yüz doksan T L'ydi. E, yüz doksan T L açıkçası biraz bana fazla geldi. Burada giriş yüz lira yazıyordu. Bakalım hani içerisini güzelce gezelim. Tabii e, Darıca ile burası arasında çok büyük fark vardı. Darıca yılların Darıcası yani. Hani ister istemez orası daha büyük ve daha çeşitli hayvanların olduğu bir yer. Ama burada neler var neler yok bir hani güzelce gezince zaten size söylerim buraya gelip gelemeyeceğinizi. Yani e, izlenimlerimi sizinle paylaşırım. O zaman hemen gidip e, hayvanat bahçesine gezelim. Merhaba. Selam. Bye bye. Gurbette yorgun düştüm be ceylan. <laughs> Hasret tüketti bittim be ceylan. <laughs> Selam. Aha, kızıl geyik buldum. Merhaba. Merhaba. Selam.
<laughs> Selam. Selam. Nereye gidiyorsun geyik kardeş? Gel geyik muhabbeti yapalım seninle. <laughs>
Biz şimdi baba resmini çeksin.
Aha lama. Lamalar tükürmeyin ne olur. <laughs> Nasılsın? Selam. Merhaba. Muhabbetim sarmadı. <laughs> Geyik muhabbeti yapıyorum ama sarmadı. Merhaba aşkım. Merhabalar alpakalar. Bay bay. Aa, merhaba. Merhaba aşkım.
Ethem seni tutmak ister misin?
Selam.
Papağanı bak.
Aşkım.
Çok güzel. Bir tutsana, fotoğrafını çekeyim. Bak burada. Bekle bir dakika. Gel bekle, abinin yanına git.
İnsanı doldurur bunların.
Merhaba Kurt. Hey, flamingolar.
İyi ما أعرف. Mor ganda.
Bacakları çok ince. Gerçekten. Merhaba. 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 Çok güzelsin. Selam. Bye bye.
Arkamda kaplan var ve şu an uyuyor. Aslan yattığı yerden belli olur. Buyurun. Yani çok güzel ama uyuyor şu an. Ya burası rehabilitasyon alanıymış. Maymun merhaba. Selam. Ne yiyorsun? Selam. Selam. Çok sinirlisin şu an. Merhaba. Bir pumadan diğer pumaya. Pumadan bir tanesine, bir tanesine. Burası çocuklar için çok güzel bir alan. Ben size söyleyeyim. Kesinlikle çocuklarınızı alıp gelin, olur mu? Bayıldım. Çok güzel. Arkamda yavru aslanlar var ve bunlarla fotoğraf çekilmek isteyenler arkada böyle sıra oluşturmuşlar. Ve hani sırayla girip fotoğraf falan çekiliyorlar. Ama böyle üç dört kişi alıyorlar. Hani kızmasınlar da, yavru da olsa onlar bir aslan. <laughs> O yüzden ama tabii ki de ben canımı sevdiğim için, canımı yolda bulmadığım için yavru da olsa aslanın yanına girmeyeceğim. Galatasaray'ı çok severim ama <laughs> böyle küçük aslanlı şeylerden korkuyoruz tabii ki. Aslan her zaman candır ama e, küçük de olsa mide bulandırabilir. <laughs> Saldırır falan. Ne olur ne olmaz yani, gezmeye geldim. E, Show T V'ye ya da ikinci sayfa, üçüncü sayfa haberlerine çıkmaya gerek yok diye düşünüyorum. <laughs> Şaka bir yana e, çok güzel bir yer burası ya. Allah'ım bayıldım. Arkamda da şöyle şeyler var. Şöyle şeyler. Selam, merhaba. Merhaba. Böyle şeyler işte. Kesinlikle gelin ya. Gelin, çok güzel.
Bu arada kaplanlar böyle çok nadir uyurlarmış ve bilin bakalım ne oldu? O nadir uyuma alanlarına ne denk geldi? Feride denk geldi. <laughs> Ya bu kadar şanssızlık olur mu ya? <laughs> Çok nadir uyuyorlar ve tabii ki de denk geldiğim saat onların uyuma saati. Kısmet. <laughs> Çok tatlılar ya. Selam. Merhabalar, merhabalar. Merhaba.
Tavus kuşu geliyor.
Hmm. Çok güzelsin aşkım. Aynı benim gibi çok renklisin. <laughs> Gel bak, benim beni takip eden bir küçük hayranım var. YouTube'a çıkmak istiyor kendisi. <laughs> Ben renkliyim diye bana mı geliyor? Arkamda lamalar var. Ee, korkuyorum tükürecekler diye. Tiplere bakar mısınız? Ben maket sandım. Öyle bir duruyorlar ki hiç böyle şey olmadan, oynatmadan kafalarını. Ama maalesef maket değil. Ben şöyle gidiyorum yanlarına. Tükürürlerse kameraya çekilmiş olur. Selam. Merhabalar. Tükürmek yok arkadaşlar. Vallahi tükürecekler. <laughs> Dikkatli ol. Kaç kaç. Selam.
Merhabalar. Rakunlar. Selam tatlım. Merhaba. Çok tatlı eşek. Gri gri gel. Gel parasını ödeyelim.
Bu haftalık benden bu kadar. Ee, çok güzel bir hayvanat bahçesi gezisi oldu. İnanılmaz güzeldi. Bayıldım yani. Özellikle gelmenizi tekrar tekrar tavsiye ediyorum. Ee, şöyle söyleyeyim. Öğrenci yetmiş dokuz lira. Normalde giriş yüz lira ama internet üzerinden alırsanız seksen beş liraya düşüyor yetişkin. Öğrenci yetmiş dokuz lira. altmış beş ve üzeri yetmiş dokuz lira. Aklınızda bulunsun derim. Burayı gezi noktalarınızdan biri haline getirebilirsiniz. O zaman bu haftalık benden bu kadar. Beni izlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum hepinize. E, o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın, olur mu? Gerçekten e, teşekkür ediyorum. Videolarım izleniyor ama e, abone sayım gerçekten çok düşük. E, böyle olunca da ister istemez üzülüyorum. Hepimiz böyle emek veriyoruz ve bunun karşılığını gerçekten e, sizin bizi takip etmenizle alabiliriz diye düşünüyorum. Yorum yapmayı unutmayın, olur mu? E, o zaman kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.